On black, gotta coordinate when I get to the grill. Headlights looking like cat size, high beam cut through the fields. Press the start when you hear that tiger, really come alive, it's real. 99 octane, I got the juice.
Canlı yayındayım. Ses çıkarmayın lütfen. Ben gelirim otomatik kendim zaten.
Every time I turn, I just let loose. I'm wheel spinning, I'm rubber spinning, I'm way ahead, boy, I'm proper chilling. If I tried, I'd pop a piston. You don't know what you're doing, you should probably listen. I'm really that guy, that wide, give me targets, I'll hit him with the backside. Whoa, better move when the backsides go wheel to wheel, two cars that. And we can keep going all night. We can go two wheels, we can even do bikes. Stop for the feds, like left and right, car swings like Mike. First thing I see when I look at the car are them big boy wheels. Black on black, gotta coordinate when I get to the grill. Headlights looking like cat size, high beam cut through the fields. Press the start when you hear that tiger really come alive, it's real. First thing I see when I look at the car are them big boy wheels. Black on black, gotta coordinate when I get to the grill.
O da de da de.
Press the start, you hear it, really come alive, it's real. Black on black, my wheels, really come alive, it's real. Black on black, my wheels, really come alive, it's real. Headlights looking like cat size, high beam cut through the fields. Press the start, you hear that tiger, really come alive, it's real.
Abone olun. Like atın. Abone olun la uşaklar. Hop hop. Vursana. Oh güzel. O geliyor geliyor. Tamam. Niye yaptın? Aa. Aa tamam kötü oldu. <gasps> Oha. Oo. Oo. Çok güzel aslında. Hadi gol gol gol. Oğlum yine mi direkten döndünüz? Direkt. Allah'ım yarabbim direkten dönüyor. Direkt oyunu arkadaşlar bunun ismi. Bunun ismi direkt oyunu. Aa, az kaldıydı. Yedirmem bu böyle değildi. Gelsin tamam. Güzel pas. Hop. Hop hop hop.
Ah be, keşke gitseydik. O, vur, hayır hayır. Vur. Vuramadım. Gol. Gol. Gol, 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 gol. Abone olup like atalım. Hazırım. Dur bir saniye. O, evet, öne doğru. Hadi ama yerdeydi abi. Oo, dur, riskli bir top. Tamam, uzaklaştırdık. Oha oha oha, kurtarırsın. Abi. Çıkaramadı. Yok artık. Çıkarırdın onu. Zor değil o kadar. Ayıp be. Sen yürüyüyorsun. Oh seni. Allah'ım. Ben anlamadığım bir şey var. Nasıl çıkaramadın onu? Oğlum. Lan topa bile diyemiyor musun ya? Bir de çıkar diyorum sana. Hop hop. Tamam, sen zaten bir şey yapamayayım. Kaleye değil. Hayır, geç kaldım. Belki de gol. Yok. Vurdu, vurdu. Oo. Hayır, şansına şans ya. Hayır. Şans ya, şans. Bilerek atmadı. Ben bilerek atmadım ya. Vurdu, gol oldu. Öyle diyeyim yani. Lütfen git. Yes. Sanırım lazım. Vay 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 vay. Hadi gelin, hadi gelin, hadi gelin. Aa.
Dinga dinga dinga. Oh gol be. Çok güzel. Çok güzel gol. Ben mi gideyim? Yani. Tamam gidemedim. Oo güzel top verdiler ha. Dur. Gol değilim değilmiş. Bir anda saçma bir şekilde gol. Abi bunlar deli oyuncu. Ciddi deli oyuncu. Abi ben de kötü oyuncu. Aa ne yaptın? Az kalsın kendi kalemizde gol değil. Alkış. 50 aboneyiz. 55 abone yapalım hadi ben. Hadi 55 abone olayım. Olayım da olayım. Ay hayır. Çok kötü attı. Taca gitti top. Bak tam üstüme görüyor musun? Tam da üstüme. Ben kalede durursam kalede durursam bir şeycik olmaz inşallah da. Burnum kaşınıyor. Dur burnumu kaşımam lazım. Burnumu kaşımam lazım. Dur bir saniye. Oh kaşındı. Aa tamam. Ben de vuramaz. Aferin. Tamam vur gitsin be. Tamam vuramaz ama. Güzel. Good boy. Ah! Ah! Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Ya o gol olmasaydı. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Garip bir şeyler var aramızda. Na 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 na.
Ay bizim kaleye girmez. Dur ya. Ay pozisyonumda değilim. Hayır dur. Evet güzel tamam. Ya Allah. Ben onu adam yüzünden hiç kurtarış yapamadım ama her şeyi aldı benim için. Backflip. Front flip. Dur. Evet front flip. Anam anam anam. Oo kaleye güzel şuta. Bak kaçırmam ben bunu abi. O safe değil miydi? <gasps> Hadi. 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 Hayır direkten döndü. Aa. Adamın şansına bak. Direkten döndü. Yok ya. Uzatmalara gideceğiz galiba. Güzel. Gol mü? Gol mü? Bir hata da. Gol. Değilmiş. Hadi şu uzaklaştı. Çok uzak şöyle. Hop. Üf. Hayır. Hayır, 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 hayır. Oh. Aslan. O. Oy, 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 oy. Bir de gol olsaydı ben kudurduydum. Kudurmuştum ben. Var ya ben çok kötü oynuyorum aslında. <gasps> Hayır. Hayır. Kale bize değil. Oo, tamam çok güzel. Bitti. Topu yere değdir. Topu yere değdir. Aferin. Hadi sen git. Kornaya bastım hadi. <gasps> Hayır ya niye? Lan oğlum sen öndesin. Lan. Lan ben olmasam. Hayır. Ben olmasam biz bitmiştik ha. Ben olmasam biz bitmiştik. Tabii sen olmasan da biz kazanmamıştık. Allah'ım. O ama tam. Tam köşeye göndermiş. Saat kaç? Kayıp bir şeyler var aramızda. Hell no. Kayıp bir şeyler var aramızda. Ne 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 ziyadesi.
Anam anam esi. Urum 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 urum. Beraber bar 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 bar.
Enerji içecek. Cici bebe. Ton balık kola. Enerji içecek. Cici bebe.
Başlayalım yeni bir maça. Evet, başladık. O niye girmedi? O niye girmedi? Niye girmedi? Kaybettik. Aa, galiba AFK. Hayır hayır hayır. Zaten değilmiş. Top alamazsam kötü birisiyim. Bak. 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 Şut çekemezsem oh. Şut da çektik. Ama kaleye bulan şut olmadı. Aa! Aa! Ne de iyi değiyormuşsun. Oo! Keşke iyi değseydim. Keşke iyi değseydim. Aa dur, kaleye geliyor, dur dur. Oo. Vallahi var ya, en güzel gol atmıştık ha. Aa. Dur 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 dur. Oo. Mikrofonu kırışım. 3 dakika oldu. 13 dakika. Hadi gol be. Yes. Oley be. Sesimi duyuyor mu? Çok komik. Aa, kaçıramazdım ben onu. Nasıl kaçırırım? Afrika ölçtü maşallah. Bak bak bak, kurtarış geliyor bak. Tam kaleye gitmiyor. Ne kurtarışı? Zaten kaleye gitmesine gerek yok ki yani. Aa, bedava top verdim. Bedava top verdim. Çok kötü. Taca gitti top. Dur dur dur. Kaçırdı. Teşekkürler. Teşekkürler. Lan oğlum Şakin ya. Şakin. Hadi gel. Bye bye. Kaçırdı kesin bak. Lan.
Bak uçacağım, uçacağım, uçacağım. Bak uçacağım hocam, uçacağım. Hocam uçamadım. Hocam uçacağım, dur bekle. Hocam hocam hocam. Hocam uçamadım. Ama hocam ya. Hile var bunda. Hocam. Oo. Yandık biz. Biz yandık abi. Abi şut çekiyor ya. Yap ya. Çekemedi ya. Ay. Ay çok kötü şut çektim. Abi çok kötü şut çektim. Hayır hayır hayır, ayakta duyamayım. Ya bu ne abi? Böyle olmuyor. Hadi hadi. Hadi gol mü? Gol mu? Gol be. Gol gol. Gol. Şu şu.
Tamam.
Yok.
Selam dostlar. Kimler var burada?
Akşam yapınca daha çok geliyor. Şimdi işte.
Emin. Başka kim vardı lan? Emin.
Volkan, Osman Kayra, Lizo, o 22.
Volkan. Who else is Volkan? What? Zijn je internet vriend?
Hı.
Hij gaf je inspirerende woorden.
Hı. Hij is echt lief hoor.
Ja.
Ik vind hem echt lief.
Savaşın hiç kimse neydi? Ne diyordu?
Evet evet, çok anlamlı bir şey dediydi.
Evet, çok iyi bir şey söyledi. Kendini başkalarıyla karşılaştırma.
Ya.
Hep kendinle
Ya sallamadı. Bacağım kaşınıyor, bacağımı kaşıyorum ya.
biz.
Tamam hadi git, hadi git, hadi duy. Hadi git. Ç. Hayır be.
Bu ne biçim bir kazanç ya. Ayıp denen bir şey var ya. Niye keşke düşmüyorum? Alo. Alo. Osman bere. Adama kikuma buşuma boş. Ha boş. Adama kişima boş ha boş ha boş. Kylian Mbappe. Kaç dakikamız var? Kapıma kişima boş ha boş. Aha boş Kylian Mbappe. Ama bakışıma boş ha boş. Ha boşcuk Kylian Mbappe'cik.
Geçirdiği başarılı sezonların ardından 7,5 milyon euro bedelle Zenit'e transfer olmuştu. Rus ekibinin Rangers lideri kazandığı 2008 UEFA Kupası'nda da final maçındaki performansıyla büyük pay sahibiydi. Kısa süreli Rubin Kazan macerasının ardındansa Türkiye'ye döndü. Beşiktaş'a imza attığı törende bel sağlığı sorunu Fatih. Fatih'i Beşiktaş'ta zorlu günler bekliyordu. Artık 33 yaşındaydı. Dobralığıyla bilinen Fatih'in arası Alman çift kadar Schuster'le iyi değildi. Schuster'le bir maç sonunda tartışma yaşadığı ve kafa almaya çalıştığı iddia edilmişti Fatih Tekke'nin. Tekke haberin gerçek olmadığını, maç sonunda Schuster'in kendisini kontrol edip hakarette bulunduğunu söyledi. Daha sonra da ekledi.
Yani normalde ben onu ıskamam. Iskamam. Keşke yapsaydım. Schuster'e yapsaydım.
Fatih Tekke daha sonra Ankaragücü ve Orduspor formaları giyip futbolu bıraktı. Fatih Tekke Trabzonspor'da geçirdiği başarılı sezonların ardından 7,5 milyon euro bedelle Zenit'e transfer oldu.
İyi güzel. Güzel güzel. Osman Dembele. Kylian Mbappe. Abo makuşiya hibi haboş haboş. Kylian Mbappe. Adama kişi babuşi haboş haboş. Kylian Mbappe. Adama kuşuma bişi haboş haboş. Bak bak bak. Woohoo.
Wie kijk je nou? Jij bent
Ja.
Miauw, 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 ik hou van jou.
Miau miau miau, ik hou van jou.
Hou, hou, hou.
Sen dedim çok az duyuruyor.
Hou, hou, hou.
Sen dedim çok az duyuruyor.
Hou, hou, hou.
<coughs> Stop, stop, tişörtte yanına mavisi. Dur, müzik yapabilirim böyle, dur. Dur bak, böyle müzik yapabilirim, tamam mı bak. Bak geçti değil mi bak. Tamam bak. Lay lay lay. Lay lay lay. Lay lay lay. Lay lay lay.
Lay lay lay. Lay lay lay. Lay lay lay. Lay lay lay.
Tamam yeter. Kulaklığınız patlayacak. Kaka. Dur bak, gol, gol, gol. Galibiyet mavi. Sıkıldık ya bu. Bak bak ya. Ondan sonra gel. Sonra gelirim yine. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen abone olun ve like atın. Tamam. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Bye bye. Adama kikuma boşuma boş boş Kylian Mbappe. Adama kişima boş.